Ay onunla barışmadan önce böyle yüreğime bir taş oturdu gibiydi. Ama barışınca hepsi uçtu gitti.
Uy kuzum benim ya. Vallahi çok iyi oldu. Kerem ben çok severim. Damadım o benim. <laughs> Hem çocuklar ana babaların günahını çekmemeli.
Annem Kerem diyor bak, Muhsin Baba hiçbir şey yapmamış, babamı kandırmamış, kanıtlayacaklarmış hatta.
Ya Ayşe Allah aşkına ya. Kim ben şöyle böyle hainlik ettim der. Kimse demez. Der mi hiç öyle bir şey ya? Ben sana söyledim ama. Ben ömrümün sonuna kadar o adamla asla konuşmam. O evden de böyle adımımı içeri atmam. Beni hiç düşünme. Sen mutluluğa koş Kerem'le kuzum. Ha, o Rıza abin çelme takıp düşürmez de koş.
Hmm. Kız çay koyayım sana.
Koy anam koy. <laughs> Ana kız şöyle içelim karşılıklı.
Hadi. Ay.
Güzelim benim.
Ah be annem. Yanımda sen olmadan ben herhangi bir yere koşar mıyım? Seni de götüreceğim yanımda.
Olmadı.
Olmuyor, çevir çevir şöyle çevir.
Eskiden daha iyi.
Ya nasıl geliyorsun? Öyle gelmez, geri gelmez öyle. Ver, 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 ver.
Telefon çalıyor, o yüzden yapamadım.
Yapamıyorsun oğlum, yapamıyorsun işte. Hmm.
Efendim Ayşe.
Bak şimdi şu anda Yelda Hanım'a inanılmaz ihtiyacımız var, tamam mı?
Ha ne?
Çekilin, çekilin, düt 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 düt. Düt düt.
Ha. <laughs> Tamam, ben annemi ikna ederim, sen merak etme. E, senin dediğin yerde buluşuruz. Anlaştık.
Hayır ben niye gidiyorum? Niye onlar gelmiyordu burada güzel güzel konuşmuyoruz Kerem?
Anne lütfen şimdi arıza çıkarma hadi.
Anneciğim hadi anne, donduk burada. Hadi çok soğuk hava. Hadi annem hadi.
Hadi anne.
Ay Melcim ya. Ay inanamıyorum yani. Hayır yani şimdi biz böyle küs mü kalacağız? Gel bir sarılalım gel.
Yok. Öyle sarılma marılma yok. Zaten çocuklar beni kandırdı da öyle geldim ben buraya.
Hmm.
Yani Yelda Hanım kusura bakma benim seninle bir sorunum falan yok. Severim de seni ha. Yani senin yokluğun benim için çok büyük bir kayıp, kalbimde bir sızı ama biz artık düşman aileleriz.
Ay, ay saçmalama Mel, Allah aşkına saçmalama. Sen böyle insaflı, öngörü sahibi, güzel bir kadınsın değil mi? Yeri geldiğinde böyle sevgi dolu, şefkat dolu bir anne. Yeri geldiğinde de savaşçı ruhlu bir kadınsın ama.
Ha, evelallah.
E yani he, bu durumda da sana yargısız infazı hiç yakıştıramadım. Ayol sen Muhsin'i hiç mi tanımadın Melcim? Yapar mı böyle bir şey Muhsin?
Tanıdım tabii ya, tanıdım Muhsin Bey'i. Tanımaz olur muyum ama...
İşte orada yatan da benim rahmetli kocam. E biri onun ölümüne sebep oldu ya. Belgelerde diyor ki o biri Muhsin Bey.
Ay bak Melcim, ben öyle hiç benim kocam yapmazcı bir kadın olmadım. Ama bu konuda adım kadar Muhsin'den de eminim yani benim kocam öyle bir şey yapmaz. Kocam, dostum, arkadaşım dediği bir insana bunu yapmaz.
Ha ya.
Hı?
O da öyle dedi zaten de. Ben de ihtimal vermedim yani ama işte.
Ya aması maması yok artık ayol. Aması maması yok. Yani gel sarılalım artık yani değil mi? Biz nelerin altından kalktık, biz neleri aştık Melcim yani. Hani böyle yalan yanlış bir şey için yani böyle birbirimizi mi üzeceğiz? Yine mi küseceğiz ayol?
Sarılalım mı?
Kerem hayır olmaz. Ayrıca annem şu an hangi tarafta, nerede tam olarak bilmiyorum. Her an Rıza cephesine geçebilir. O zaman kızar vallahi, kemiklerimi kırar benim.
Evet dediğin doğru. O yüzden arabaya geçip orada sarılalım.
Olur derdim Kerem, arabaya geçmek iyi olabilirdi çünkü çok esiyor, çok soğuk ama olmaz çünkü ne konuştuklarını anlayamam.
E, buradan anlıyor musun sanki?
Anlamıyorum, evet anlamıyorum. Ayrıca biz niye yanlarına gitmiyoruz ki? Ne yapıyoruz burada?
Ben onların muhabbetini sevmiyorum. Bence bizim muhabbetimiz daha güzel.
Hmm.
Hatta sarılsak daha da güzelleşebilir bence.
Ya Kerem sarılma, sarılamayız. Annelerin yanında sarılamayız.
Zaten şu fiziksel temasımıza bir engel çıkmasa şaşarım. Hmm.
Bak şimdilik bu olur.
İyi, ben buna da razıyım. Aa.
Ah, sarıldılar be.
Sarıldılar.
Fırsatçısın.
Hmm. Hoş geldiniz.
Şimdi anlat bakalım.
Ya çocuklar. Vallahi ben size inandım ya. Muhsin Bey'in bu işi yapmadığına da ikna oldum. Ama Rıza'ya karışmayın.
Olsun be annem, olsun ya.
Kurban olurum.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?